Merhaba arkadaşlar, anneannemin mutfağına hoş geldiniz. Bugün harika bir pilav yapacağım. Sebzeli tavuklu pilav. Malzemelerimiz: bir tane tavuk göğsü, bir bardak bezelye, bir bardak mısır, bir tane havuç küp küp küçük küçük doğranmış, yarım su bardağı sıvı yağ, bir çorba kaşığı tereyağı, iki bardak pirincimiz var. Üzerine geçecek kadar da sıcak suyumuz. Malzemelerimiz bunlar. Dilerseniz başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Önce yağı ilave ettim. Tereyağı ile sıvı yağı karıştırdım. Havucu, bezelyeyi bir beş dakika kavuracağım. Çiğden olduğu için bir beş dakika kavuracağım. beş dakika kavruldu. Şimdi tavuk göğsünü ilave ediyorum. Mısırı ilave ediyorum. iki üç dakika soteleyeceğim. Sonra pirincini ilave edeceğim. Tuzunu ilave edeceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi pirincini ilave ediyorum. Kontrollü şekilde bir tatlı kaşığı ilave ettim. Tuzuna bakarız. Azsa biraz daha ilave ederiz. iki üç dakika kavuracak. Sonra üzerine geçecek kadar sıcak su ilave edeceğim. Et suyu varsa et suyu da ilave edebilirsiniz. Pirinçler de iyice kavruldu. Pilavımız da rengarenk oldu. Şimdi sıcak su ilave ediyorum. Bismillahirrahmanirrahim.
Üzerini geçecek kadar ben ölçtüm. Bu malzemeye üç buçuk su bardağı su koydum. Suyunu çekene kadar kısık ayarda pişireceğim. Pilav suyunu çekti. Şimdi ocağımızın altını kapatıp on on beş dakika demlenmesine bırakacağım. Pilavımız harika oldu. Yapacak olanlara kolay gelsin. Afiyet şifa olsun. Başka videolarda buluşmak üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.